Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle su yeşili çiçekli yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar yazmam böyle çiçekli, çok güzel desenleri var. İçinde gülleri var. Su yeşili, nar çiçeği, pembe, hardal sarısı gibi renkler var içinde arkadaşlar. Yazmamızın tabanı su yeşili ama içinde güzel desenleri var. Harika, güzel yazma. Şimdi modelimize geçelim arkadaşlar. Modelimi e, Instagram'dan bir bayan göndermişti. Onun isteğinin üzerine modeli çekmek istedim arkadaşlar. Modelimizi ben biraz işledim. Böyle yeşilini yaptım, altının zürafasını yaptım. Yeşilinin birazını yaptım. Yeşilinin diğer, diğer geri kalanını da sizlerle beraber yapmak istiyorum. Siparişim olduğu için dört bir tarafının zürafasını yaptım. Şimdi üstünün çiçeğinin yapılışına geçelim. Benim ipim burada bitmişti arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştırayım. İpim burada bitmişti. Buradan şimdi tekrar yeşil ipimizi düğümleyip devam edelim. Buradan ipin üzerine gelecek şekilde bir tane düğüm atıyorum. Şöyle ayarlıyorum. Sıkıca bir düğüm atıyorum. Buradan bu ipimi hemen kesiyorum. Şöyle dipten kesiyorum. O sökülmeyecektir artık. Buradan tekrar zürafa yapmadan diğerinin yanındaki gibi ayarlayarak, yanındaki pırpır gibi ayarlayarak arasında zürafasını ayarlıyorum ve üstüne pırpırlarını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan geri dönüyorum hemen. Köprümü oluşturuyorum. Şöyle pırpır yapıyorum. üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Tekrar yanına zürafa yapıyorum. Elimle ayarlayıp tekrar zürafa yapıyorum.
Tekrar geri dönüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Tekrar zürafa yapıyorum. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tamamlayayım. Üstünün yeşilinin yapılışını göstereyim arkadaşlar. Buraya da yapayım. Tekrar buluşalım. Yaptım arkadaşlar yeşillerini. Şimdi gülünün kökünün nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Buradakini gibi sayıyorum. Arasında kaç tane olduğunu. Burada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yapmışım. Bir tane de gülü için yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Buraya tekli sinek kanadı yapıyorum. Bu modelden daha önce çektim arkadaşlar. Ama bu da siparişim olunca siparişimi de sizlerle paylaşmak istedim. Bazı arkadaşlarımız yazma üzerinde e, çok sorun oluyordu nasıl duruyor diye. Ama bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle buraya üç tane tekli sinek kanadı yapıyorum. Böyle bu şekilde. Şimdi yanına hemen zürafa yapıyorum. Arasında beş tane veyahut da altı tane boş zürafa yapabilirsiniz arkadaşlar. O sizin tercihinize kalmış bir şey.
Şöyle bir tane daha yapıyorum ve geri dönüyorum. Buradan tekrar pırpır yapıyorum. Böyle pırpır yapıyorum arkadaşlar arasında. Tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle yeşilini böyle tamamladım arkadaşlar. Şimdi üstünün çiçeğinin yapılışına geçelim. Yeşili gayet kolay ve güzel oldu. Şimdi üstünün çiçeğinin yapılışına geçelim. Üstünün çiçeğinde hardal sarısı renk kullanacağım arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. Hardal sarısını çok soranlar oluyordu rengi olarak. Tam netleştirelim şimdi. İpimizi buradan dipten bağlıyoruz. Şöyle ayarlayarak elimle sıkıca bir düğüm atıyorum. Pırpır yapıyorum. Pırpırım ne büyük ne de küçük. Şöyle şu şekilde. Ortadaki pırpırımı biraz büyükçe yapıyorum diğerlerinden. Çok az. Tekrar kenarına pırpır yapıyorum. Toplamda beş tane pırpır oluyor ama iki tanesi ufak e, kenarda, ortada bir tanesi büyük ve kenarda iki tanesi yine ufak. Bakın bu şekilde çok güzel oluyor. Hemen yandakine geçiyorum. Şöyle düğüm sıkıca atıyorum. Buradan yine aynı şekilde pırpır yapıyorum. Görüntüyü netleştirelim.
Tekrar ortadakini diğerlerinden büyük yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle şu şekilde. Diğerini de hemen yapıyorum. Yine pırpır yapıyorum. İki tanesini normal, bir tanesini diğerlerinden büyük. Şöyle şu şekilde. Böyle bu şekilde arkadaşlar, çok güzel oldu bakın. Rengi de harika oldu. Hemen iplerimi kesiyorum. Şuradan makasın ucu yine. Bakın rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Benim modelim bu şekilde arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bunu pembe ile yapacağım. Bunu sarı ile yaptım. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.